Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle tığ işi lastik nasıl yapıyoruz ayrıntılı bir şekilde gösteriyor olacağım. Bunun için elimde olan koton ip tercih ettim. Herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Ben sadece anlatım için elimde olan görebileceğiniz netlikte olan bir renk tercih etmek istedim. 3,5 numara tığ kullanacağım. Buradaki ipinize göre tığ numarası tercih etmeniz gerekiyor. Şimdi beraber bir başlangıç yapalım. Nasıl yapıyoruz? Tığ işi lastiği örgülerimizin her alanında kullanabiliriz. O yüzden ayrıntılı bir şekilde sizlere göstermek istedim. İpimin ortasına tığımı yerleştiriyorum. Döndürdüm ve bir tane zincir çekerek başlangıcımı yapıyorum. Tığımın ucuna ipi takıyorum. İçerisinden çektim. Bakın zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane zincir çektim. 13 tane zincir çektikten sonra üst kısma dönüş için 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Ve 13. zinciri bakın parmağımla tutuyorum. 3 tane daha zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. 13. zincir içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tığımda 3 tane ilmeğim var. 1, 2 seferde çıkarak ikili trabzan yapıyorum ve buradaki 3 zincirimizi de bir tane trabzan olarak kabul ediyoruz. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirin içerisinden tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum. Tığımda 3 tane ilmeğim var. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirden tığımı geçiriyorum. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirin içerisinden tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzan yapıyorum. Yandaki zincire geldim.
Son zincirime kadar ikili trabzanlar yaparak devam ettim ve sıra sonundaki son zincirimden de tığımı geçiriyorum ve ipimi çektim. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzanımı yaptım. Şimdi sıra sonunda saydığımızda zincirle beraber, hani burada 3 tane zincir çekerek başlangıç yapmıştık ya, bununla beraber 14 tane ikili trabzana ulaşmış oluyoruz. Örgümün arka kısmına dönüyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Şimdi buradan itibaren lastiğimizi oluşturuyor olacağız. Lastiğimizin ilk sırasında dediğim gibi nerede çalışıyorsanız, bu bir süveter olabilir, hırka, kazak, kol, hangi kısımdaysanız ilk sıranızda sadece her boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorsunuz ve sırayı tamamlıyorsunuz. Daha sonrasında ikinci sıramıza geçişte 3 tane zincir çekerek başlangıç yaptığımızda lastiğimizi oluşturuyor olacağız. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bakın şimdi burada lastiği nasıl yapıyoruz? Şöyle açarak göstermek istiyorum. Bakın tığımda ipim var. Buradaki ikili trabzana herhangi bir şey yapmıyorum. Çünkü başlangıcında da 3 zincirle beraber ikili trabzan yapmış olduk. Yandaki ikili trabzanın bakın üstten boşluktan tığımı geçiriyorum. Arkadan döndürdüm ve ikili trabzanın altından tığımı geçirmiş oldum. Ve bu şekilde ikili trabzan tığının üstünde kalıyor. Daha sonra ipi çektim içerisinden. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Şimdi üçüncü ikili trabzana geliyoruz bakın. Burada üstte bırakmıştık. Şu anda tam tersini yaparak altta bırakacağız ikili trabzanımızı. Bunu nasıl yapıyoruz? Arkadan bakın hemen yandaki boşluktan tığımı öne doğru geçirdim. İkili trabzanı altta bırakabilmek için şöyle tığımın altında kalıyor. Diğer boşluktan aşağıya indiriyorum tığımı. Bakın ikili trabzan şu anda altta kaldı. Şu şekilde. Bakın şöyle bir görüntü var arkada. İpimizi çekiyoruz tığ yardımıyla. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzan yaptım. Bakın bu üçüncü ikili trabzanım altta kaldığı için birazcık çukurlaştı. Buradaki ikili trabzanım ise tepede kendini gösteriyor. Şimdi bir sonraki ikili trabzana geldik. Yine tığımızın üzerine ipimizi bir kez alıyoruz. Ne yapacağız? Altta bıraktıktan sonra diğer ikili trabzanımı üstte bırakıyor olacağım. Hemen yandaki boşluktan tığımı arkaya doğru geçiriyorum. Daha sonrasında ikili trabzanın altından geçirip bakın bu şekilde üstte bırakıyorum trabzanı. Yandaki boşluktan tığımı geçirdim ve üstte bıraktım. İpimi çekiyorum ve yine bir, iki seferde çekerek ikili trabzan yaptım.
Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Şimdiki ikili trabzanımızı altta bırakacağız. Tığımı arkadan bakın öne doğru geçiriyorum. Hemen yandaki boşluktan. Tığımı öne geçirdikten sonra ikili trabzanı altta bırakıyorum. Bir sonraki boşluktan tığımı alta doğru ittiriyorum. İpimi çektim. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzan. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bakın yandaki boşluğun şimdi üstte bırakmamız gerekiyor. Sırasıyla hep aynı şekilde ilerliyor olacak. Eliniz bir süre sonra alışıyor, merak etmeyin. Buradaki boşluktan tığımı alta doğru geçirdim. İkili trabzanı üstte bırakıyorum. İpimi çektim ve ikili trabzanımı yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Alttan tığımı geçiriyorum üste doğru. Buradan yandaki boşluktan alta doğru geçirdim. İkili trabzanım altta kaldı. İpimi 1, 2 seferde çekerek ikili trabzan yaptım. Şimdi ikili trabzanımızı üste bırakacağız. Buradan boşluktan tığımı alta doğru geçiriyorum. Yandaki boşluktan çıktım ve ikili trabzanım üstte kaldı. İpimi çektim ve ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bu sefer altta bırakmamız gerekiyor. Arkadan öne doğru tığımı geçirdim. İkili trabzanı altta bırakıyorum. Şimdi sondaki ikili trabzanımı altta bırakıyorum ve bir tane ikili trabzan yaptım. Burada sıra sonunda zincir çekerek dönüş sağladığım nokta var. Burada herhangi bir işlem yapmıyorum sıra sonunda. Zincir içerisinden tığımı geçirip bir tane ikili trabzan yaparak sıramı kapattım. Bakın üstte olan ikili trabzanlarımız kendini gösteriyor. Üstte duruyor. Altta olanlar ise boşluk, çukur halinde gözüküyor. İkinci sıramızı tamamladıktan sonra örgümün diğer kısmına dönüyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Şimdi buradaki başlangıç noktamıza herhangi bir şey yapmıyoruz. Yandaki ikili trabzanıma baktığımda üstte kendini belli ediyor. Bakın üstte gözüküyor. O zaman tığımı alttan geçiriyorum. İkili trabzanı üstte bıraktım.
Ve bir tane ikili trabzan yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. İkinci ikili trabzanıma geldiğimde altta gözüküyor ikili trabzanım. Hemen alttan tığımı geçiriyorum ve ikili trabzanı arkada altta bırakıyorum. Bir tane ikili trabzan. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki ikili trabzanı bakın üstte bırakıyorum. İkili trabzan. Baktığımızda ikili trabzan çukur halinde arkada gözüküyor. O yüzden tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Alttan tığımı geçiriyorum ve ikili trabzanı altta bırakıyorum. Üste bakın. Alttan altta bırakıyorum ikili trabzanımı. Yani burada ikinci sıramızda modelimizi artık kurduğumuz için ne görüyorsak 3. 4. 5. sıramızda ne görüyorsak onun aynısını yapıyoruz. Yani bir alt sırada ikili trabzanı tepede üstte görüyorsanız üstte bırakıyorsunuz. Eğer altta çukur halinde görüyorsanız yine altta bırakarak devam ediyorsunuz. Bu hep bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz lastik uzunluğuna ulaşana kadar hep aynı şekilde devam ediyorsunuz. Bakın şimdi son ikili trabzanım altta olduğu için altta bırakıyorum ve ikili trabzan yaptıktan sonra sıra sonunda herhangi bir işlem yapmadan zincir içerisine ikili trabzan yaptım. Bakın sizlere bu şekilde göstermek istiyorum. Gayet basit. Dediğim gibi şimdi ben size tekrar tekrar göstermek istedim. Altta üstte şeklinde anlayabilmeniz için. Ama bir süre sonra gördüğünüzde artık eliniz rutine bağlamış olacağı için aklınız karışmadan devam edebilirsiniz. Şu an 3 sıra lastik yapmış olduk. Dilerseniz bunu istediğiniz boyuta kadar devam ettirebilirsiniz. Bunu aynı şekilde bakın bu şekilde devam ederek çanta askısı olarak da kullanabilirsiniz. Tamamıyla tercih meselesi. Her alanda kullanabileceğimiz bir yöntem aslında. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.